Tarım dışı istihdam verisi öncesi Amerikan hisselerinde teknoloji ağırlıklı bir yükselişle güne başlıyoruz. Tahvil faizlerindeki gerileme ve yatırım yapılabilir seviyenin altında kalan tahvillerdeki sert yükseliş, zayıflamasına rağmen durgunluğa girmeyen bir ekonomiye işaret ediyor. Türkiye varlıkları risk iştahındaki iyileşmeden payına düşeni alıyor. on yıllık Türkiye Euro tahvili dün yüzde üçe yakın artışla en çok değer kazanan gelişmekte olan ülke varlıkları arasında yer alıyor. Borsa İstanbul, küresel risk iştahındaki toparlanmanın desteğiyle yeni bir zirveyle günü kapattı. Altın, banka ve yenilenebilir enerji hisseleri yüzde dörde yakın değer artışıyla günün yıldızları. Banka ve Euro tahvili arasındaki korelasyon güçleniyor. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da sınırlı pozitif bir açılışa işaret ediyor. iki yüz günlük dolar bazında direncini aşan endeks için destek ve direnç seviyeleri iki bin altı yüz doksan ve iki bin yedi yüz altmış. Beklentiye paralel kar açıklayan Kardemir hissesinde endekse paralel bir seyir bekliyoruz. Varlık satışı yapan Türkiye Sigorta endeksi yenmeye devam edebilir. Amerika Anayasa Mahkemesi'nin Halkbank temyiz talebini yirmi sekiz Eylül'de görüşeceği haberine bir tepki beklemiyoruz. Küresel hareketlere paralel altın, demir çelik ve havacılık hisseleri endeksi yenebilir. Enerji hisseleri ise geride kalabilir. Teknik olarak beğendiğimiz ve hareketlenmesini beklediğimiz hisseler Koç Holding, Mavi, Migros, Şişecam, Türk Telekom, Tekfen ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.